Herkese merhaba, ben Ceylan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün toksik ilişkiler üzerine konuşacağız. Toksik insanlar üzerine konuşacağız. İlişki olarak aldığımızda sadece sevgili veya eş, partner ilişkisi olarak düşünmeyelim. Hayatımızdaki bütün ilişkilerimizi kastediyorum. Tek tek onlara da değineceğim tabii. Öncelikle toksiklik kavramı tam olarak ne demek? Toksik ilişki tam olarak ne demek, ona değinmek istiyorum. Araştırmalarıma ve incelemelerime göre tam bir kelime karşılığı yok. Ancak sürekli şikayet eden, sürekli bir baskı kurmaya çalışan, sürekli her şeye laf söyleyen kişiler genelde toksik davranışlar sergileniyor olarak gözüküyor. Kelime karşılığı bu şekilde olabilir. Ve bize çöp atmak için aslında bu insanlar geliyor. Bir yerde de çöplerini atmış oluyorlar. Burada öncelikle kişi üzerinden ilerlemeden bu insanlardan nasıl uzak durabiliriz veya nasıl kendimizden uzakta tutabiliriz? Ondan bahsetmek istiyorum. Bu tarz bir insanla karşılaştığınızda zaten bunu hemen anlayabiliyorsunuz. Bu arada biz de böyle bir insan olabiliriz. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Burada herhangi bir tanı koymuyoruz. Bu tarz bir şey yapıyorum, ben de toksiyim, kesin bende de böyle şeyler var deyip kendinize psikolojik bir buhranı sokmayın. Ben psikolog değilim. Sadece deneyimlerim üzerine ve araştırmalarım üzerine şu anda burada bilgilendirme yapıyorum. Ve enerji boyutundan da bahsedeceğim bu işin. Neden o insanları çekiyoruz? Bizim içimizdeki oluşan durum ne de o insanlar bize geliyor? Ve biz o insanlara aslında gitmek için ellerinden gereken toksikliği yapmalarına rağmen neden bırakmıyoruz? Neden gitmelerine müsaade etmiyoruz? Bunlardan da bahsedeceğim çok uzun. Öncelikle bu tarz bir insanla karşılaştığımızda onları duymamamız gerekiyor. Yani görmezden geleceksiniz. Bu tabii ki çok kolay olmayabilir. Bunlar zaten bir anda olabilen şeyler değil. Bu tarz bir insanla karşılaştığınızda ya da bu tarz bir durumla karşılaştığınızda bir şey anlattığında evet anlıyorum gibi geri telkinler vermeniz lazım. Yani olayın içine girmemeniz lazım. Çünkü istediği bu. Orada size bütün çöpünü ve bütün içini kusmak istiyor aslında. O yüzden bunu yapıyor. Çünkü buna alışmış. Onun da alışkanlığı bu. Onun da konforu aslında o olayda sürekli gidip söylenmek, sürekli şikayet enerjisinde olmak ve sürekli bir şeyler anlatmaya çalışmak. Biz neden bu tarz insanları çekeriz? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Belirttiğim gibi kendinize bu konuda yine tanı koymayın. Ama enerji boyutundan da bahsedeceğim. Biz eğer kendi içimizde çok değersizlik, sürekli kaygı hali, sürekli şikayet hali veya ben bir şey hak etmiyorum, sevgiyi dilenmek bence en önemli kısmı, benim izlenimlerime ve analizlerime göre en temel sebep kesinlikle içteki değersizlik duygusu ve kendini bir şeye layık görmemek ya da layığının o olduğunu düşünüp hissetmek.
Bundan dolayı bu tarz insanları hayatımıza çok çekeriz. Toksik insan da sürekli neden toksiklik yaşayacağı bir durum yaşar. İşte sürekli şikayet enerjisinde olur, sürekli başına o gelir, sürekli hep onu yaşamıştır. Hiç kimseyi tanımaz ortamda bir anda her şeyini anlatmaya, kusmaya, çöpünü atmaya başlar. Çünkü o da ona alışmıştır. Burada biz bu kişiyi kendi içimizde bu tarz durumlarımız varsa çekmiş oluyoruz. Kişinin de aslında öyle olma sebebi sürekli şikayet enerjisinde olduğu için ve sürekli bunları yaşayacağım inancı olduğu için aslında enerji alanında o durumu ve o durumu yaşayacağı inancını çok yüksek yaydığı için evet sürekli şikayet edeceği şeyler oluyor. Çünkü bir şeyi bizim kendi öğretilerimizde de vardır. 40 kere söylersen olur. Söz büyüdür, söz sihirdir, ne dersen olur. Ve insan zihni haklı çıkmak istiyor. Bu bize zarar verse de vermese de orada zarara bakmıyor. Şunu demek istiyor. Evet gördün mü? Kötü bir şey de yaşamış olsa haklı çıktım. Biliyordum böyle olacağını. Bak yine yanılmadım. Yine ben haklıyım. Aslında burada tabii ki içsel olarak bakıldığında haklılık, haklı olma isteği. Yani demek ki çok haksızlığa uğramış ya da çok haksızsın, sen bilmezsin denilmiş ki bu kişi sürekli haklı çıkmaya ve kendini pekiştirmeye çalışıyor. Yine belirttiğim gibi tanı koymuyoruz. Burada durumu anlatıyorum. Ben bu insanları çöp atmaya gelen insanlar olarak tanımlıyorum. Şöyle düşünebiliriz örnek olarak. Bir arkadaşımızda veya bir ortamda herhangi birisi, bu illa arkadaşımız olmak zorunda değil, ailemizden biri de olabilir, hayatımızdan çıkartamadığımız ya da tanıdığımız X biri de olabilir. Bu insanla buluştuğumuzu ya da bir ortamda bulunduğumuzu varsayalım. Bu insan tabii ki orada bütün toksikliğini, bütün çöpünü kusacak. Burada ben sözsel olarak bahsediyorum. Tavır olarak da bunu yapabilir. Ve sürekli bize bu toksikliği, bu şikayetini, bu olaylarını anlattığı için biz doğal olarak onun bütün enerji alanını, bütün attığı çöpünü kendi bedenimize alıyoruz, kendimize alıyoruz. Ve başımız ağrıyor. Yani bu tarz insanları böyle de ayırt edebilirsiniz. Bir insanın yanından gittiğinizde veya bir insan yanınızdayken sürekli başınız ağrıyorsa, bir huzursuzluk, bir kaygı geldiyse enerji olarak, çünkü o insandaki enerji, kaygı ve siz bunu almaya çok açıksanız size gelebiliyor. Bu kişiyi fark ettik diyelim, bu kişiyi belirledik diyelim. İletişimi ne kadar minimuma indirirsek o kadar bu kişiden daha az sorunu almış oluruz kendimize. Yani iletişime sıfıra yakın indirmemiz lazım. Bir şeyden kaçmaktan bahsetmiyorum. Ve bu insana onu o an belirtmemiz lazım. Bir şey söyledi, bize bir toksiklik yaptı, bizim canımıza sıkacak bir şey yaptı ortamda. Bunu kendi kafamızda kurup, kişisel algılamayı kastetmiyorum bir durumu. Bize birebir söyledi, bir şaka yaptı ancak bu bizim canımızı sıktı. Veya o an kötü bir günündesin ve o seni rahatsız etti. Şu anda ben biraz iyi değilim.
Lütfen benimle alakalı bu şekilde konuşma gibi bunu ona birebir o an söylemeniz lazım. Burada kesinlikle kavga etmekten, kötü söz söylemekten veya o kişiyi azarlamaktan bahsetmiyorum. Burada kendi durumunuzu belirtmenizi kastediyorum. Bu şekilde bu insanlardan uzak durabilirsiniz. Ailenizden bir kişi ise de iletişimi minimuma kadar indirmeniz lazım ve bu durumu güzel bir dille ona belirtmeniz lazım. Kişi kendi çöpünü atmak istediği sürece, ona engel olmadığınız sürece bu toksikliği size yapmaya hep devam edecektir. Toksik kişi aslında hayatınızdan gitmek için elinden geleni yapar. Yani size o ortamda o lafı sokar, espri adı altında. O ortamda o tavrı takınır ve siz aslında ona gitmesi için müsaade etmeniz lazım. Burada da kendi içinize dönmeniz lazım. Neden ben bunun gitmesine müsaade edemiyorum? Ne var, ne yok, ne eksik de bir türlü gitmesi için ona gerekli alanı tanımıyorum. Burada da kendi içimize döndüğümüz zaman aslında uzakta kalabiliyoruz ve ona gitmesi için alan tanıyabiliyoruz. Bir de konuyla bağlantılı olduğunu düşündüğüm bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Enerji alanında zihnimiz sürekli neyi çalıştırırsa, bunu enerji olarak da düşünmeyebilirsiniz. Sadece şu şekilde söyleyeyim. Zihnimiz neyi çalıştırırsa hayat bize onu sunar. Yani siz sürekli kaygı halindeyseniz, sürekli şikayet enerjisi halindeyseniz, sürekli kaygılanacağınız ve şikayet enerjisinde olacağınız şeyler gelir hayatınıza. Evet, o insan boşuna hayatınıza girmedi. Çünkü siz de o enerjidesiniz. Burada kendinizi iyi veya kötü olarak tekrar belirtiyorum, adlandırmayın. Sadece buradaki farkındalığı yaratıp, bunu ben de yaşayabilirim çünkü. Burada kimseyi suçlamıyoruz, kimseyi aşağılamıyoruz veya kimseye sen kötüsün ve bunu fark et demiyoruz. Kesinlikle buradaki farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz. Sürekli kötü bir döngü içindeysen, orada sen o enerji frekansına ve o kaygıyı sürekli zihninde çalıştırdığın için yarattığım kısmı aslında burada devreye girebiliyor. Sürekli o halde olduğun için sana o halin hal hali geliyor. Aslında sen evet yapmış oluyorsun ama o kadar güçlüsün ki orada onu fark edemiyorsun. Daha iyisini de yaratabilirsin, var edebilirsin aslında. Sen de çünkü olduğu için. Bunu olumsuzluğa değil de olumlu bir düşünceye veya bir şeyi çok kalpten istemeye çevirirsen zaten o da olacak. Öncelikle çok haklı çıkmanın, dediğim oldu, bak görüyor musun ben biliyordum demenin bize aslında katkı sağlamadığını, bizi aslında daha da geriye çektiğini idrak etmen lazım. Yani orada sana zarar veriyorsa bu, haklı çıkma. Yani haklı çıkmış olman, haklı çıkıyor olman seni mutlu etmiyor. Senin hayatında bir yol açmıyor. Bunu yapsa ne güzel. Ancak sen haklı çıktın, bu oldu demen seni aslında daha çok üzüyor ve sen sürekli o kısır döngünün içinde oluyorsun.
Aslında başta toksik insan veya toksik ilişki olarak açtık ama hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu için ve idrak edip hayatına yön vermende sana katkı sağlayacağı için başka birkaç konudan da bahsettim. Ancak hepsi iç içe konulardır. İlişkilerde bahsetmek istiyorum. İkili partner ilişkilerinde. Kişiler toksik olmayabilir. Yani ben de toksik bir insan değildirim, partnerim de toksik bir insan değildir. İkimiz de birebir de çok iyidiriz. Ancak ilişkimizde toksik olabiliyoruz. Bir de toksikliğin bu boyutu var. Çünkü o bende bir şeyi çalıştırıyor hayatımda. Ben de onun hayatında bir şeyini çalıştırıyorum. Yani ben dişil enerjiyim. Eril ve dişil enerji hepimizde var. Ancak karşımda da var eril ve dişil enerji. Ancak karşımdaki çok dişil enerji yüksek bir eril enerji ise bu sefer ben bu partner ilişkisinde eril enerjisi yüksek bir dişil oluyorum. Ve bu da kimlik çatışmasına da sürükleyebiliyor. Ben eril zannedilen, aslında eril de olmayan tavırları takınıyor olabilirim. O da dişil tavırları takınıyordur. Ve ben ona sürekli erilliği teslim etmeye çalışıyorumdur. O da bana dişiliğimi vermeye çalışıyordur. Veya bir taraf olabilir. O bana dişi ol diyordur. Ben bunu kabul etmiyorumdur. Ben dominantlık olarak alayım. Ben bu şekilde kalacağım diyorumdur. Bu toksiklik yaratabilir ilişkilerimizde. Bu bir örnekti. Bu ilişkileri başka birçok çeşitli de yapabiliriz. Daha net anlaşılabileceğini düşündüğüm için bu örneği verdim. Belirttiğim gibi ilişkilerde de bu toksikliği ve durumu fark edip çözüm odaklı hareket edip farkındalığına varıp ona göre şekillendirebiliriz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Videoda bu bebiş biraz ses çıkardı. Tanışmanız gerekiyormuş demek ki. Cesur kendisi ismi. Biraz deli ve sürekli gelip gitmek istedi. Onu çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.